Elimde bu sezonun bir arı peteği var. Şimdi Sedat'la bu peteği keseceğiz. Ama şöyle bir tehlike varmış. Arılar burayı basabilirmiş. Basmadan bu işlemi hızlı bir şekilde yapacağız, değil mi Sedat?
Aynen, aynen.
Ben ne yapayım şimdi? Ne yapabilirim?
Şimdi ben alayım şunu.
Tamam.
Yatırayım buraya.
Sedat, bu çevrede hangi çiçekler oluyor? Bak.
Bizde genelde geven, kekik, çarşır balımız.
Peteği siz mi koydunuz?
Evet.
Ama siyah rengi.
Buna yavru basıp çıktığı zaman bu esmerleşiyor. Evet.
Dibe yavru koyduğu zaman petek esmer oluyor.
Evet, evet. O yavru patladıktan sonra esmer renge geliyor.
Arasından tel geçtiği için kesim işi biraz zor oluyor galiba, değil mi?
Evet, bu biraz oyalıyor.
Siz şimdi aslında sağımı yaptınız.
Yapmışız. Evet, sağım yapmış.
Makinalardan da süzdünüz, değil mi?
Evet, süzdük makinelerden.
Burada yarpuzlar da var.
Çiçek anlamında zengin bir bölge ama ağırlıklı bal veren demin söylediğim geven, kekik, çarşır.
Hı hı. Caşır ne renk açıyor?
Çarşır sarı.
Böyle her taraftan sular akıyor burada, değil mi? Her yer göze dolu.
Evet, dağın eteğinde de kırk gözelerimiz var.
Burada senin sağımını yaptığın bal var.
Süzme bal, evet.
Süzme balın var. Gene dediğin gibi bu bal geven balı, caşır ve kekik balı.
Geven, çarşır, kekik.
Sence bu hangi çiçeğin rengi?
Üç çiçek saydık, ağırlıklı onlardır. Çarşır tuttuğu zaman balın böyle çektiğin zaman daha çok uzuyor. Çarşır balının. Daha katı oluyor, evet.
Öyle mi? Bunu böyle, bu caşır çoğunlukta mı?
E, kopmuyor bak. Çarşır balı var.
Başka?
E, geven ve çarşır ağırlıklı. Kekik bu sene biraz daha az tuttu.
Rengi neyi çağrıştırıyor? Hangisini?
Rengi geven daha ağırlıklı gibi geliyor.
Bu caşırın ilk taze hali de çok makbul bir bitki, değil mi?
İlk böyle yeşerdiği zaman, böyle topraktan yeni çıktığı zaman yiyiliyor.
Hı hı. Yanından da sular akıyor böyle. Burada arıcılık yapmak çok kolay olmalı, değil mi?
E, kolay diyelim. <laughs> Aslında zorlu yanları var.
Ne gibi zorluklar var mesela?
Yani sağım özellikle çok yorucu ve sıcakta olduğu için e, sağım zamanı çok zor.
Sağım zamanı.
Baharın keza öyle. Yani baharda kovan temizliğimiz, varova mücadelemiz, mum ister mum veririz, bölme zamanı oluyor.
Baharda sorun ne? Tamam, Ağustos'u anladım.
Yani yoğunluk oluyor o dönemlerde.
E, kışın da beslemek için mama veriyorsunuz kışbaşı.
Kışın, kışın rahatız.
Rahat mısınız?
Kışın rahatız yani.
Ama besledikten sonra rahatsınız, değil mi?
Tabii. Ve sonbaharın işte götürüp kışlatıyoruz. Gereken işlemleri yapıyoruz, öyle bırakıyoruz.
Peki kaça satıyorsun?
Köyde sekiz yüz lira demişiz. Fakat İstanbul'da ben genelde e, satıyorum.
Dışarı satıyorsun.
Orada biraz daha fiyat farkı olacak. Yani elli, yüz çok cüzi bir fiyat.
Yani sonuçta nakliye, emek var.
Tabii. Aha, evet. Evet.
Oraya kadar taşıyorsun, götürüyorsun. Arılar gelmeye başladı, değil mi?
Kapatırsak evet evet evet.
Evet, arıların baskınından son anda kurtulduk. Ee, peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, kolay gelsin.